Dünya Kupası yarışmacılarından en hızlı arabalardan biri Francesco Bernoulli var.
Bu büyük bir onur Signor Dorado, sizin için.
Miles, Şimşek McQueen'i neden davet etmediniz?
Tabii ki onu davet ettik. Ancak görünüşe göre uzun geçen sezonun ardından dinlenmek için kendine vakit ayırıyor.
Şimşek McQueen'in Francesco'ya karşı en ufak bir şansı olamazdı zaten. Saatte 300 kilometreden daha hızlı gidebiliyorum. Bu mil olarak uzatmayalım, McQueen'den daha hızlı işte.
Telefon bağlantımız var. Baltimore, Maryland. Yayındasınız.
Yayında mıyım? Alo.
Yayındasınız. Buyurun.
Alo.
Konuşabilirsiniz. Radyatör kasabasına bağlanıyoruz. Yayındasınız.
Evet. Az önce şu yayındaki İtalyan eleman. Şimşek McQueen hakkında öyle konuşamaz. Şimşek dünyanın en iyi yarış arabasıdır. Eyvah.
Madem ki dediğin gibi en iyi yarış arabası, o zaman neden dinleniyor ha?
Çünkü nelerin önemli olduğunu biliyor. Arada bir şöyle ağırdan alıp hayatın tadına varmayı seviyor.
Aha! Duydunuz işte, duydunuz. Şimşek McQueen ağır olmayı seviyormuş. Tabii ki Francesco bunu zaten biliyor. Uyumak için onun yarışlarını seyrediyorum. İki turdan sonra tak gidiyorum.
Ben bunu kastetmemiştim.
Hey, neler oluyor orada öyle?
Francesco'dan korkuyor haliyle, normal.
Evet, şu İtalyan formülü arabası. Adı da şeydi...
Francesco Bernoulli. Kalabalığa şaşmamak lazım.
Onun adını niye biliyorsun ki? Hem adını da öyle söyleme zaten. 10 heceli değil o, 3 heceli.
Ne? Bence çok çekici yani lastikleri açıkta falan.
Çamurlukların nesi var ki?
Hiçbir şey.
Çamurluklarımı seviyorsun sanıyordum.
Sana bir çift sözüm daha var Bay San Francisco.
Meter?
McQueen senin etrafında daireler çizer.
Zaten tek yapabildiği daire çizmek, öyle değil mi?
Hayır, yani evet. Yani seni her yerde yenebilir. Her zaman, her pistte.
Mel, başka bir telefon alabilir miyiz? Francesco'ya biraz daha ilham verecek bir konuk istiyorum. Mesela bir çöp kamyonu.
<laughs> Bu cehaletini gösterdi işte. Çöp kamyonları aptaldır. Hey! Wow!
Merhaba canım, ben Şimşek McQueen.
Bildiğimiz Şimşek McQueen.
Merhaba Bay San Francisco. Sizi tanıştırayım.
Aa, Şimşek McQueen. Buonasera.
Memnun oldum Francesco.
Ben de. Çok iyi görünüyorsun. Tahmin ettiğim kadar değilsin ama iyisin, iyi.
Affedersiniz, resminizi çekebilir miyim?
Ha, McQueen'in arkadaşını her zaman.
Bayan Sally bunu gördüğünde fıttıracak.
Of.
Kendisi Şimşek McQueen'in kız arkadaşı. Senin büyük bir hayranın.
Hey, arabadan anlıyormuş.
Hız. Ben hızım.
<laughs> Hadi ya, sen hız mısın? O zaman Francesco 3 kat hız. Ben Francesco 3 kat hızım. Ho ho. Francesco bayıldı şu McQueen'e. Beni havaya sokar, asfaltları yakar.
Bugün fena halde yenilecek.
Francesco buradayım. Bugünkü stratejin neydi söylesene.
Strateji? Francesco'nun stratejiye falan ihtiyacı yok. Çok basit o. Yarışa başla, şimşeğin tükenmesini bekle, onu geç ve Francesco yine birinci. Hep birinci. Sıkıcı.
Ama bir şey değil mi? Bir ara başın iyice dertteydi. Toprak bölümde resmen sürünüyordun.
<laughs> Birini indireceksin aşağıya, önce bırakacaksın diğerleri kalksın havaya.
Millet, Mater burada olsaydı diyorum.
Francesco seni çok iyi anlıyor McQueen.
Aa, harika. Dalga geçecek. Ne diyeceksin Francesco, söyle.
Francesco gibi ünlü yarışçılar için, senin için de evden uzak olmak o kadar da kolay değildir.
Hayret, işin hakaret boyutunu unuttun galiba.
No, hakaret yok bu sefer. Francesco evinden uzaklardayken annesini fena özler. Senin çekici arkadaşını özlediğin gibi yani.
<laughs> Ben seni yanlış değerlendirmişim. Çünkü gerçekten de bana
Yalnız ben evimdeyim. Anneciğim de yanımda. Anne! <laughs> Merak etme anne. McQueen bugün çok üzgün. Onu bugün asfaltta ağlatacağım.
İşte eksikliğini hissettiğimiz hakaret geldi. Grazie.
Neler oluyor, bu bir kabus mu anne?
Dünyanın en hızlı arabasını belirleyemediğimiz dank etti kafama. Ayrıca basın yok, kupa yok, sadece yarış var. Tam sevdiğim gibi.
Francesco da aynı fikirde.
Francesco, sizi tanıştırayım.
Signorina Sally. Artık buna eminim. Şimşek McQueen dünyadaki en şanslı araba.
Ah, çok teşekkür ederim. <laughs>
Bugün Francesco ile yarışırken şansa ihtiyacı olacak zaten. Bitiş çizgisinde görüşürüz Mac. Mama, bu da ne?
Ha, bu yarış için hazırlamış olduğum minik bir şey.
Çok iyi McQueen. <laughs> Benim esprim ama yine de komik. Ne yapalım? Söyle bakalım sırada ne var? Yoksa çamurlukları mı çıkaracaksın? Bir dene. Fantastik.